Merhaba çiçek severler, selamlar hepinize. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere bitki ve çiçeklerinizi sulamanızla alakalı çok güzel haberler vereceğim. Artık sulama derdine son, tatile giderken sulama derdi ya da evinizdeki sulama derdi artık tamamen ortadan kalkıyor. Geçtiğimiz günlerde Eyüpsultanlı Doğu Çiçekçilik'te gitmiştim ve Burak kardeşimizle serayı gezerken bana bu birazdan göstereceğim ürünü tanıttı ve gösterdi. Tahlillerini yaptırdıklarını belirtti ve aradan bir ay geçtikten sonra bayram nedeniyle yine giderken Eyüp Sultanlı'dan geçtim ve su vermedi. Yani bu daha demin bahsettiğim ürünü kullanan bitki gayet güzel bir şekilde duruyor ve hiçbir şekilde su vermediklerini söylediler. Sadece sağanak yağmur başladığı anda çok az bir su almış ve ondan sonra hemen kaldırıp kenara koymuşlar. Bir ay içinde sadece bir defa sulama görmüş. O da kendileri değil, işte sonuçta yağmur yağdığı için görmüş. Onu da hemen kaldırdıklarını ifade etti. Ve bunu gözlerimle gördüm. Bitki canlı ve hala şık bir şekilde duruyor. Şimdi kendisinden eğer bu ürünü getirtirse alıp bir paketinde ben denemeyi düşünüyorum. Balkonda nasıl bir performans sergileyecek? Biliyorsunuz Ağustos ayındayız ve sıcaklar inanılmaz yüksek. Tatile gidiyoruz. Hafta sonları yazlığa kaçanlar oluyor. Çok sıcak memlekette olanlar var. Adana'da, Mersin'de, İzmir'de gerçekten çok sıcak yerde olanlar var. Bunlar için bu sulama temposu çok sıkıntı oluyor. Bazen sulamayı unutuyoruz ve sulamadan kaynaklı ne oluyor? Bitki aşağı bakın kırılmış. Bu arada bunu anlatırken bitkimin kırıldığını gördüm ve bunu da hemen ne yapacağım? Köklendireceğim. Bunu kenara koyalım. Dediğim gibi sulama gerçekten çok önemli. Dengesini iyi tutturmamız gerekiyor. Bazen çok suluyoruz, bazen hiç sulamıyoruz. Bu bitki için gerçekten sıkıntı sevgili dostlar. Birazdan videoyu aktaracağım. Videodaki detaylı bilgileri lütfen güzelce dinleyin. Belki işinize yarar, belki ürünü alıp kullanmayı düşünebilirsiniz. Evet, bir de şimdi yeni bir ürün.
Yeni bir ürün daha var.
Evet.
Onu da mesela şimdi bunda deniyoruz. Şu anda önce ben deniyorum. Eğer olursa müşteriye de vereceğim.
Tamam.
Şuna koydum. Ay koymadım.
Evet.
Buna koydum içerisine. Ne derseniz bak malzeme. Bak hatta güneşe bu kahve metri falan da deniyorum. Bir dakika şuraya koydum. Bak malzeme bu. Görüyor musun?
Bu sıvı.
Sıvı değil aslında bak şu anda çok katı oldu.
Böyle jelimsi bir şey.
Jelimsi. Tamam mı? Suyun içine ne kadar duracak? Bitkiyi susuzluktan kurtarıyor. Yani tatile gidiyorum ben, çiçeklerimi kim sulayacak dertlerini ortadan kaldıracağız inşallah.
Peki nasıl yapıyorsun? Yani bu sıvı gibi bir şey mi?
Bak göstereyim mi?
Yani bidonda mı satılıyor?
Hemen bir göstereyim.
Nasıl bir şey?
Şimdi böyle ambalajlarda satılacak.
Tamam.
Daha düzgün bir şekilde.
Evet, Burak bize su tutucu diye bir ürün gösteriyor. Bu tatile giderken dediği gibi sulandırıp herhalde bitkinin içine koyuyorsun ve bitki suyu tutuyor ve buharlaştırmıyor. Ve tatile gidip geldiğiniz zaman da bitkilerin bozulmadığını görüyorsunuz ama test ettiğini söyledi. Şu iki bitki de test ediyormuş. Ha, o öyle mi oldu? Beyaz toz gibi bir şey.
Beyaz toz gibi.
Işığı aç, ışığı. <laughs> Evet.
Malzeme böyle bir şey. Tuza benziyor.
Evet. Şöyle yakın. Evet.
Hı.
Kristal, şeker, tuz gibi. Bir şekere daha çok biraz.
Bak.
Evet, bunu koyuyoruz. Bitkiye vermeden önce bunu yapıyorsun değil mi? Suyun içine.
Hayır hayır, ben tarif edeceğim şimdi.
Ha, tamam.
Hani nasıl bir malzeme oluştuğunu görün diye şey yapıyorum.
Tamam.
Bak şimdi attım abi. Bak, bir. İki çay kaşığı attım onun içine. Karıştırmaya gerek yok. Kendi kendine şey oluyor da ben hızlı görün diye yapıyorum.
Tamam. Levent nasıl ama sistem?
Güzel.
Pudingimiz olmaya başladı. <laughs>
İstanbul'dan çıktım. Yaklaşık 1 saat 20 dakika yol geldim. Trafik berbat. Hanım içeride arabada birazdan beni parçalayacak. Ben burada güzelce <laughs> oturuyorum.
Evet, yenge kafayı yatırmış yan tarafa doğru.
Evet, nerede o?
Yok, telefonla oynuyor.
Telefon mu? Çocuk ufaklık bizim uyudu.
He, uyuyor.
O yüzden şimdi rahat biraz.
Bak kıvamlanmaya başladı. Bunu ben direkt de koydum.
Hafif,
Karıştırmadan da yaptım. Gene kıvamlanıyor. Biraz vakit alıyor sadece.
hafif bir jellenme gibi bir şey oldu işte.
Bak hafif olur mu şimdi? Bak iyice katılaşacak.
Oo, bayağı.
Bak bak ne kadar şey oldu. Ve doğal bir malzeme. Şimdi ben analiz raporlarını falan da hepsini koyacağım bunun için abi. Bak.
Sen şey yaptırıyorsun bunu laboratuvarda.
Tabii her şey hazır.
Oo, tam jel oldu.
Bak. Gördün mü? Malzeme bu.
Bildiğin, evet.
Şimdi bunu ne yapıyoruz? Dikim toprağına, harcına karıştırıyoruz.
Daha evvelden.
Heh.
Yani bitkiyi ilk.
Bitkiyi yeni dikerken toprağına karıştıracaksın.
Tamam.
Diktiğini hallettin. Bol bol bir su vereceksin buna böyle bu hale gelmesi için.
Tamam.
Kenara bırak dursun. Şimdi bak ona bak, dördüncü gün oldu.
Şimdi yeşil saksıdaki bir de bak.
Şunda var. Şunda var.
Bir de şöyle bir şey fark ettim. Bak. Bunun yaprakları daha koyu oldu. Görüyor musun? Bak bunun yaprakları bak 4 günde bu kadar fark etti.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu normalde beyaz olduğu için bunun yaprakları biraz daha açık olmuyor mu? Buna göre.
Çok bir tık ama o kadar değil o.
Ha. Bir dakika.
Hangisine vermiştin abi?
Buna verdim. Yeşile verdim.
Buna şimdi 4 gündür su vermiyor musun?
Aynı derece. Buna da vermiyorum, buna da vermiyorum. Altların ikisi de delik. Aynı malzemeye diktim. Buna da vermedim, buna da vermedim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben mesela senden geldim, bu ürünü aldım.
Tamam.
Gittim bu çiçeği de aldım. Yeni bir saksıyı dikiyorum.
Tamam.
Bu harcı yapıp öyle mi dikeceğim?
Tamam.
Yoksa en başta yapılırken sizin işiniz mi bu?
Tabii ki de.
Yani sizin çiçekleri yapar.
Yok yok, hayır hayır. Biz bütün hepsini yapıp bırakamayız. Siz alacaksınız bunu kendiniz.
Tamam.
Mesela geldim benden 5 tane sardunya aldım. Bir tane eskiden kalma uzun saksın var.
Evet, evet.
Yeni bir tane torf alacaksın ki geçen seneki hiçbir zaman saksı topraklarınızı kullanmayın. Hastalıktan dolayı. Eski torf kullanılmaz.
Ha, tamam.
Eski toprak kullanılmaz.
Öyle mi?
Tabii. Atacaksın. Eski çiçekte ne hastalık varsa hepsini taşıyorsun sen ona.
Ama bit falan varsa yani böyle böceklenme olsun olmasın.
Yok yok, ne olursa olsun çöp çöp. Çöp derken gitsin tarlaya marlaya atsın.
Vitamini gidiyor. Vitamini gidiyor değil mi bir taraftan?
Saksıda ne kadar vitamin veriyorsun? Bizim millet de zaten biliyorsun ya, vitamin vermekten biraz geri kalıyorlar.
Para sonuçta.
Sonuçta para ama varsa merakı vereceksin.
Saniye. Anladım.
Yanlış.
Bunu sen şimdi analiz raporunu falan yaptıracaksın. Ondan sonra
Tabii tabii, bütün her şeyin markası falan hazırlandı zaten. Bak ne kadar koyulaştı, görüyor musun?
evet.
Ben hatta buna şey bile dikmeyi düşünüyorum şimdi. Bitki dikeceğim buna.
Direkt bitki, şeysiz, topraksız.
Direkt direkt. He? Bambuları koyacağım buna. Bambu koyacağım. Bak görüyor musun?
Evet.
Ne kadar koyulaştı.
Evet. Burak bunu denedikten sonra bunun şeyleri, bu çiçekleri 4 gündür.
Kurutmayacağım çiçeklerinizi, merak etmeyin bundan sonra.
Evet, 4 gündür kullanıyor. Tatile vesaire giderken de herhangi bir sıkıntı olmayacağını ifade etti.
Açacağız bunları.
Analiz raporlarını bekliyoruz. Bakalım laboratuvarda çıkarttıktan sonra alıp deneyeceğiz. Farkı göreceğiz. Sizlere de haber vereceğiz. Evet sevgili dostlar, videoyu gördünüz. İşinize yarar mı yaramaz mı bilemiyorum. Fiyat performans olarak nasıl olur onu da bilemiyorum. Şu anda çünkü tam bir fiyat yok ortada. Bunu performansı var 3 aşağı 5 yukarı ama fiyatını da tabii görmek lazım. Sulamak ayrı bir zevk. Vakit harcıyoruz çünkü çiçeklerle ilgileniyoruz. Bunu tabii kendim de alıp bir denemek istiyorum. Daha sonrasında size net fikirlerimi de söylemiş olacağım. Bir sonraki videoya kadar lütfen takipte kalın. Hoşça kalın.